Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra sonunda karşınızdayım. Gerçekten şimdi bu videoda aslında size bahsedeceğim şeyler, YouTube'a neden ara verdim, YouTube'u bıraktım mı, bıraktıysam neden bıraktım, şimdi neden geri dönüyorum? Bu videoda bunlardan bahsedeceğiz. Çok uzun bir video olmayacak. Öncelikle sesim için çok özür diliyorum. Çünkü ben bu hafta video çekmeye kesin kararlıydım. Ama grip oldum ve sesim gerçekten çok kötü. Ve artık hani daha fazla ertelemek istemiyordum. Çünkü bu videoyu mutlaka yüklemek istiyordum. O yüzden bu sesimle çekiyorum. Ne olur kusuruma bakmayın. Umarım sizi rahatsız etmiyorumdur. Öncelikle nereden başlayayım? Neden YouTube'u bıraktım ya da ara verdim? Arkadaşlar ben Ağustos ayında son videomu yüklemiştim. O aralar ben okulda işe başladım. Sizin de bildiğiniz üzere takip edenler biliyordur. Ben normalde Queen Mary Üniversitesi'nde doktoramı yapıyordum. Doktoramın birinci yılı bitti. Okula bir sene ara vermem gerekti. Covid'den dolayı doktoramda aksamalar olmuştu. Aynı zamanda da okulda çok güzel bir pozisyonda bir iş vardı. Oraya başvurmuştum ve seçimle bu işe geldim. Yani okulda Vice President Science and Engineering, okuldaki yani mühendislik bölümünün başkan yardımcısı oldum. Ve bunun için de seçimlere falan girmiştim. Daha önce bahsetmiştim zaten. Ve böyle bir seçeneği daha doğrusu yakalayınca da bırakmak istemedim. Bu işi yapmak istedim bir seneliğine. Hem CV'mde çok güzel bir yeri olacaktı. Hem de benim için gerçekten güzel bir tecrübe oluyor. Ağustos ayında ben bu işe başladığımda inanılmaz bir yoğunluk vardı. Her gün işte okulun dekanıyla, dekan yardımcılarıyla, işte öğrencilerle, okuldaki hocalarla her gün sayısız toplantım olmaya başladı. Ve gerçekten ilk zamanlar özellikle bir de okul işte bu Welcome Week dediğimiz Eylül ayında bizim bir okula işte herkesin geliş kısmı oldu. Öyle olunca biz onu sürekli hazırlıklar yaptık, bir sürü toplantılar oldu derken gerçekten hani vaktim olmadı demeyi çok seven bir insan değilim. Çünkü bence insanlar her zaman her şeye vakit bulabilirler. Ve artık ben de hep YouTube için vaktim yok demeyi kendime yediremediğim için ve arkadaşlarım, sizler o kadar çok sordunuz ki ve ben de gerçekten dönmeyi inanılmaz istiyorum. Çünkü YouTube videosu çekmek, editlemek yani ve sizden gelen yorumları okumak inanılmaz keyifli. Ve gerçekten 3 aydır bunun eksikliğini çekiyordum. Neyse okulda işe başladığım için ve okuldaki işim çok yoğun olduğu için, onun dışında özel hayatımda da bazı gelişmeler oluyor. Hani sürekli başka insanlarla birlikteyim, yani sürekli yani çok yalnız kalamadım aslında bu süreçte ve sürekli işte bir yerlere gittik, bir ay boyunca Türkiye'deydim. Oradan Yunanistan derken sonra işte yılbaşı geldi, yılbaşı tatilinde işte Galler'e gittik, orada kaldık derken gerçekten ne YouTube'a ne Instagram'a bir şey yükleyecek durumum kalmadı. Bir de sürekli hep yabancılarla birlikteydim bu süreçte. Ve öyle olunca hep İngilizce konuşuyordum. O yüzden onların yanında hadi bir açayım, Türkçe video çekeyim denedim ama olmadı. Hatta İstanbul'dan çektiğim videolarda belki bir şeyler çıkarsa yükleyebilirim. Çekmeye çalıştım ama İstanbul'da da hani yabancı arkadaşımla birlikteydim ya da ailemle birlikteydim. Ailemdeyken zaten sırf onlarla böyle hasret gideriyorum.
O yüzden arkadaşlar velhasıl kelam yoğunluktan dolayı evet YouTube'a video çekemedim ama bu esnada hala yani ben hatta çok korkuyordum YouTube'la alakalı, işte birazcık bıraktım nasıl olacak, işte insanlar izlemeyecek mi, ama hala gerçekten çok fazla izleniyor ve çok güzel sorular geliyor. Özellikle Instagram'dan birçok soru geliyor arkadaşlar. Gerçekten her gün IELTS ile ilgili, YLSY ile ilgili, motivasyonla ilgili birçok soru alıyorum. Ve gerçekten bu bana hatırlattı yani benim bu işi neden yapmak istediğimi ve beni ne kadar mutlu ettiğini. O yüzden bir an önce geri dönmek isterim ve gerçekten bomba gibi geri dönmek istiyorum. Bundan sonra YouTube'da neler olacak? Bu arada yine hala ben bir sene boyunca okulda çalışıyor olacağım. Yine yoğun bir dönem aslında okulda ama YouTube'a mutlaka zaman ayırmak istiyorum ve her hafta düzenli videolar gelecek. Elimden geleni yapacağım. Bunun için sizin de desteğinize ihtiyacım var. Şimdi nasıl olacak, nasıl ilerleyeceğiz? Dediğim gibi sizden gelen mesajlar üzerine özellikle dediğim gibi Instagram'dan çok fazla soru geliyor ve çok özür dilerim. Yine bu yoğunluktan dolayı ben Instagram'daki DM'lere çok bakamadım. Hatta neredeyse hiç bakamadım. Ama bundan sonra özellikle YouTube'dan cevap vermeye çalışacağım. Hatta şu ana kadar da cevaplayamadığım bir sürü soru olmuş. Bugünden itibaren bütün sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Peki bundan sonra YouTube'da neler olacak? Neler beklemelisiniz? Ya da benden neler bekliyorsunuz? Sizin de fikirlerinize gerçekten açığım. Çünkü gerçekten ne zaman mesela genelde bazen ben şey yapıyordum YouTube'da arda arda video çekerken bir hafta video çektiysem onun yorumlarına bakıp ilk yorumlardaki hatta video isteklerini bir sonraki haftaya çekiyordum ve gerçekten çok güzel olumlu dönüşler alıyordum. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Hatta şu an en son baktığımda 110 bindi sanırım. IELTS videomuz 110 bin kere izlenmiş arkadaşlar. Gerçekten bu benim için, bu beni çok mutlu eden bir şey. Ve ben YouTube'u hani dönmemin sebeplerinden birisi arkadaşlar. Ben gerçekten özellikle hani gençlere benim hani söylemek, göstermek, bir nebze böyle ilham vermek istediğim şey, hani insanlar genelde YouTube'daki insanlara bakıp ya ben kimseyi eleştirmiyorum, kimseye karşı bir şeyim yok, asla zaten öyle bir insan değilim ama ben gençlerin şunu bilmesini istiyorum. İşte yurt dışında yaşamak, güzel bir hayat olmak, işte güzel yerlere gitmek, güzel şeyler yiyip içmek ne işte şanla şöhretle alakalı sadece ne de işte parayla alakalı. Arkadaşlar benim buradan size özellikle gençlere vermek istediğim mesaj, maddi geliriniz olmasa da, maddi durumunuz iyi olmasa da, maddi durumu iyi olan bir aileden gelmeseniz de, ünlü olmasanız da onlar kadar kaliteli bir hayat, tabii ki de her ünlünün kaliteli bir hayat yaşadığını söylemiyorum, bilemem, bilmiyorum. Ama demek istediğim şey, onlar kadar kaliteli bir hayat yaşayabilirsiniz, yurt dışına gidebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Tabii ki de çalışarak arkadaşlar. Gerçekten ben gerçekten çalışıp da bunun karşılığını maddi ya da manevi almayan birini görmedim. Benim bu kanaldaki temel amacım size bunu göstermek. Yeri gelecek tabii ki de vloglar paylaşacağım. Belki özel hayatımla ilgili şeyler gelecek. Hatta çok komik videolar gelebilir eğer özel hayatımda dahil edersem. Gerçekten yani özellikle Türkiye'deki insanların çok seveceğini düşündüğüm içerikler var kafamda. Ama bilmiyorum yapabilecek miyim gerçekten. Neyse.
Yani ben gerçekten size söylemek istediğim şey, tabii ki de ben burada belki vloglar da paylaşacağım ama hani o sadece eğlence amacı ama asıl benim mesela burada göstermek istediğim sizin çalışarak başarılı olabileceğiniz ya da olur ya işte mesela CV videosu gelecek, özgeçmiş işte hazırlama videosu gelecek, niyet mektubu, işte proposal yazımıyla alakalı şeyler gelecek. Sizin yüksek lisans, doktora yaparken ya da iş başvurusu yaparken dikkat etmeniz gereken şeyler. Ben size şu an benim aslında gelecek YouTube videolarında neler olacağını söylüyorum. Aynı şekilde de sizin yaptığınız her yorum, her öneriye açığım ve çok zevkle çekerim. Ama dediğim gibi bundan sonra YouTube'da sanırım birincisi ilk tabii ki de benim YouTube kanalımın temel amacı olan yüksek lisans, doktora, iş bulma, sizin hayatınızda başarılı olup o mutluluğu, başarının mutluluğunu yakalayabileceğiniz şeyleri size aslında göstermeye çalışacağım elimden geldiğince ve size ilham vermeye çalışacağım. Umarım yapabiliyorumdur. İkinci olarak belki işte yurt dışında yaşam, Londra ya da işte kültürel şeyler, etkinlikler ya da işte burada görmek istediğiniz, merak ettiğiniz, sizi böyle daha biraz daha eğlendirebilecek, daha böyle yumuşak videolar da olacak. Onun dışında belki işte arkadaşlarımla, özel hayatımla ilgili, işte yaşadığım yer, ondan sonra işte yanımdaki insanlar ya da neler yapıyoruz, işte tatile gittiğimizde ne yapıyoruz. Hani gerçekten bu 3 aylık periyotta YouTube'da değilken ben biraz daha çok tatil modundaydım aslında. Sürekli bir yerlere gidiyordum, bir şeyler yapıyordum ve hani yani çok güzel şeyler oluyor. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum çünkü biliyorum ki vloglar aslında çok fazla izleniyor. Neyse, ben size bunun hepsini vermeye çalışacağım ama sizin bunlardan almanızı istediğim şey gerçekten akademik olanlar. Yani zaten hayat her şey hayatın içinde ama gerçekten sizin de başarılı olup iyi yerlere gelmeniz ve bunu bana söylemeniz beni inanılmaz mutlu ediyor. Özellikle IELTS videomdan sonra o kadar çok kişi yazdı ki IELTS'ten 7,5 aldım, 8 aldım, 6,5 aldım, istediğim üniversiteye geldim. Aa Bilge ben de Londra'dayım, bir kahve içelim. Yani gerçekten bunları görmek hani benim için tamam ben ulaşmışım amacıma. En azından bir kişiye bile yardım edebiliyorsam ne kadar güzel ama ben birçok kişiye yardım etmişim. Onun dışında bundan sonra bu kanalda hem YLSY bursiyeri olarak YLS hakkında konuşmaya devam edeceğim. YLS süreçleri hakkında bilgi vermeye devam edeceğim. Dil sınavları hakkında bilgi vereceğim. Onun dışında bir de eklemek istediğim şey de aslında hayatla ilgili motivasyon videoları, işte hayatınızı nasıl düzene sokabilirsiniz. Özellikle yeni yıldan sonra arkadaşlar ben de kendim de artık sabah 5.30-6 gibi uyanıyorum. İşte spor yapıyorum. Hani hayatınıza katmanız gereken şeyler. Hatta bir kitabım vardı şu an okuduğum. Üşenmeyip getireceğim. Yatağımın başında. Mesela şu an bu kitabı okuyorum. Mind Management diye Çin Paradoks. Bunu bana bir arkadaşım önerdi. Çünkü bazen bende böyle gelgitler oluyordu. Hani olur ya hayatınızın bazı dönemleri olur. Çok böyle işte bir anda sinirleniyorsunuz, bir anda moraliniz bozuluyor ya da böyle bir anda çok mutlu oluyorsunuz. Bu içimizdeki çim aslında bize bunları <laughs> yaşatan. Ben bu kitabı okuduktan sonra anladım ve hala hani yani okuyorum.
11. Şeydeyim. Kitap ayrıcı olarak çikolata kabını kullanmışım. Neyse. Ben bu aralar hem kendi alanımla işte uzayla ilgili kitaplar okumaya çalışıyorum. Bir de böyle kendimi geliştirebileceğim, işte aklımı nasıl yönetebileceğim, aslında hani bazen gerçekten sizin dışınızda hareket ettiğinizi fark ediyorsunuzdur. Yani ne demek, kitabı bitirdikten sonra daha iyi anlatacağım size bunları. Bazen gerçekten hani oluyor ya, siz mesela bir şey yapıyorsunuz, bir şey söylüyorsunuz. Aa, ben bunu nasıl söyledim, nasıl yaptım, keşke yapmasaydım. Aslında bütün bunlar bu kitapta anlatılıyor dediğim gibi. Bundan sonra böyle okuduğum güzel kitaplar hakkında size bilgi vereceğim. Okuduğum güzel filmler, belgeseller, bunların hepsinden bahsedeceğim. Ve tekrardan az önce söylediğim gibi bundan sonra YouTube'da işte kendinizi geliştirme, hayatta nasıl daha mutlu, nasıl başarılı olabilirsiniz, ufak alışkanlıklarınızı değiştirerek nasıl daha enerjik ve daha böyle üretken günler geçirebilirsiniz. Bunlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Çünkü ben de aslında o kadar çok video izliyorum ki, o kadar çok böyle kitap okuyup anlamaya çalışıyorum ki hayatı böyle dolu dolu yaşamaya çalışıyorum. Ben de mesela yılbaşı, işte Christmas burada tatil olduğu için bayağı böyle boş bir dönem geçirdim aslında. Boş derken yani sevdiklerimle, arkadaşlarımla zaman geçirdim. Ama şu an böyle işte 15-20 gün böyle boşluk gibi olduğu için ben de şu an deli gibi işte bir şeyler yapayım, hayatı tekrardan düzene sokayım istiyorum. Ve bunu sizinle yapmak istiyorum. O yüzden çok güzel taktikler gelecek, çok güzel videolar gelecek. Bunlarla ilgili de önerilerinizi açayım. Boğazım çok ağrımaya başladı. O yüzden çok da uzun tutmak istemiyorum. Kısaca demek istediğim şey zaten aslında bu video çok daha uzun bir video olması gerekmiyordu. Bu videoda söylemek istediğim şey, YouTube'a geri döndüm. Size ilham vermeye çalışacağım. Sizin de bana ilham vermenizi istiyorum. Ne tarz videolar istiyorsunuz? Benden ne bekliyorsunuz? Ya da iyi kötü, olumlu olumsuz her türlü eleştiriye yorumu açayım. Ama sizden tek ricam, lütfen bunu YouTube üzerinden yapın. Instagram üzerinden beni takip etmenizi öneririm. Çünkü orada da bazen bir şeyler paylaşıyorum. Ama Instagram'daki DM'lere bakamıyorum. Çünkü YouTube'a zamanımı ayırabiliyorum sadece. YouTube'daki bütün yorumlara da elimden gelince cevap verebiliyorum. Ben vermesem bile arkadaşlarım ya da başka yorum yazan arkadaşlar cevap veriyor. O yüzden ben çok heyecanlıyım YouTube'a geri döndüğüm için ve gerçekten elimden geldiğince her hafta video çekmeye çalışacağıma söz veriyorum. Çünkü gerçekten bu beni mutlu eden bir şey. Umarım siz de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Ama bana bu konuda destek olmak isterseniz, motivasyonumu benim de artırmak isterseniz sizin de yapabileceğiniz şeyler var. Eğer abone olursanız ve orada bir zil var, işte her video yüklerime size bildirim gelmesi istiyorsanız onlara tıklarsanız çok sevinirim. Bir yorum da bırakabilirsiniz. Ne kadar etkileşim alırsam YouTube'da benim videolarımı öne çıkarıyor ve ben gerçekten yani kendimden çok büyük ihtimalle, bilmiyorum hani bunu söylerken %100 belki inanıyor muyum emin değilim ama gerçekten kendi kardeşlerim olduğu için arkadaşlar, 3 tane kız kardeşim var. 11, 15 ve 23 yaşında. Eminim yaşlarını yanlış söyledim. Umarım en azından birini tutturmuşumdur. Ve hani benim de kardeşlerim olduğu için gerçekten ben gençlerin iyi alanda yönlenmelerini istiyorum. Yani iyi yerlere gelmelerini istiyorum. Ve hep söylüyorum, bunu izleyenler inşallah benden çok çok daha iyi yerlere gelirsiniz. Çok daha başarılı olursunuz. Çok daha mutlu olursunuz. Bunu görmek beni sadece mutlu eder. O yüzden eğer siz benim etkileşimimi artırırsanız YouTube'da benim videolarımı öne çıkarır ve birçok gence belki de ilham olur.
İlham olursunuz siz de. O yüzden şimdiden çok teşekkür ederim. Çok vaktinizi almak istemiyorum çünkü bu video sadece bir dönüş videosu. Önümüzdeki hafta neler görmek istiyorsunuz? Lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Sizi çok seviyorum ve çok özledim. Ve böyle birçok şey paylaşmak için sabırsızlanıyorum sizinle. Gerçekten böyle o kadar güzel fikirler var ki aklımda. Sırayla onları tek tek yüklemeye çalışacağım. Bunları paylaşmak için sabırsızlanıyorum sizinle. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.